Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Serkan Kuzu.
Ben Feyza Kuzu.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hep birlikte bir slime videosu çekeceğiz. Slime videomuzda Play Toys'a ait slime hazırlama setiyle bir slime yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Bunların çeşitli farklı versiyonları var. Bizim aldığımız versiyonda renk değiştiren slime diyor. Yani arkadaşlar bu slime renk değiştirecek.
Acaba sürpriz olsun size.
<laughs> Şimdi açalım bakalım içinden neler çıkacak. Aktivatör diyor, kıvamlaştırıcı arkadaşlar. Bu polimer solüsyon diyor. Hazır polimer varmış içerisinde. Böyle bir solüsyonumuz çıkıyor. Oo, bu çok güzel.
Kap.
Kabı da içinde geliyor.
<laughs>
<laughs> Kabımız da var arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bir ölçü kabı var burada. Ölçü kabımız var. Bu küçük şey de arkadaşlar slime'ı hazırladıktan sonra
Renk değiştiriyor.
içine karıştıracağız ve belli sıcaklıklarda renk değiştirecek. Peki karıştırmak için ne yapmışlar?
Daha
Her şeyi düşünmüşler.
çatal.
<laughs> Evet arkadaşlar. Bir de burada nasıl yapılacağına dair bir kağıt var. Şimdi bunun diğer çeşitlerinde mesela klasik olan var, simli olan var, pufidik olan var, kokulu var, metalik var, karanlıkta parlayan var. Biz renk değiştireni almıştık.
Keşke şey neydi? Hangisiydi? Pufidik alsaydık yani.
Bir dahaki sefere de pufidik alırız.
Tamam. Pufidik. Sonra kar taneliği alırız.
<laughs> Şimdi hepsinden tek tek bakarız, alırız olmazsa. Yani bu videoya güzel bir like gelirse biz de her çeşidini burada deneriz.
Evet.
Hep birlikte deneriz.
Evet, tek tek alıp deneriz.
<laughs>
İlk önce bununla başlıyoruz.
Evet, bence ölçü kabımızı, Feyza'cığım ölçü kabımızı verir misin? Açıyoruz.
<laughs>
Tabii dökebilirsin.
Ama niye ucun ha şey var.
Şuraya kadar dök bence.
Tamam tamam kadar.
Evet. Sık biraz.
Sıkıyorum zaten.
O geliyor.
<laughs>
En güzel bakayım.
Biraz daha.
Tamam.
Tamam. Bitti. Çok güzel.
Evet arkadaşlar.
Bunu şimdi kabımıza alıyoruz.
Şey koyuyoruz. Ay çok iyi. Ay.
<laughs>
Şimdi bunu mu dökeceğiz baba?
Evet.
Ay buna ne olmuş böyle? Aa.
Bir şey olmaz.
Neyse. Ay.
Hemen dur, şu ucunu alalım.
Ben dökeyim mi?
Tamam, şimdi dökebilirsin.
Dur benim elim.
Aferin.
Dur bir ya. Dur bir elini çeker misin?
Biraz zor mu döküldü?
Köpük köpük oluyor içi. Hey. Sen dökebilir misin baba?
Tabii ki. Köpürüyor hakikaten.
Evet. Gel gel. Gel gel. Dur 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 baba lütfen dur. Hı, oldu.
Tamam. Şimdi bunu da kapayalım.
<laughs> Onu da ben dökeyim mi oraya?
Başka zaman tekrar yapabileceğiz. İçinde daha var. Evet, şimdi karışımın oluşması için ikisini bir araya getiriyoruz kapta. Evet, şimdi karıştırıcımızı alıyoruz.
<laughs>
Bakalım karıştırmaya başlıyoruz.
Oh my god. <laughs> Ama rengi yok.
<laughs> Rengini şununla sağlayacağız.
Ha pembe.
Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Şöyle biraz gösterelim istersen Feyza'cığım.
Tamam.
Şu an bu kıvamda. Böyle.
Ama bak yapışıyor çok iyi.
Evet. Hızlıca karıştıralım bakalım.
Ay burama yapıştı ya. Ay sümük gibi oldu.
<laughs> Aa, evet bak kıvam almaya başladı Feyza bak.
Ah anne.
Görüyor musunuz arkadaşlar?
<laughs> Baba o ne? Nasıl ondaki şeyleri alacağız? Elle mi?
Evet.
Ben dokunabilir miyim?
<laughs> Birazdan dokun bence. Bak daha yoğunlaşmaya başladı. Artık içinde hiç sıvı bir şey kalmamaya başladı.
<laughs>
Evet. Şimdi biraz renk dök bakalım Feyza'cığım.
Biraz.
Evet.
Evet tabii ben açamıyorum.
Ver ben açayım istersen.
Ne kadar çok dökeceğim?
Az bir şey dökelim.
Ama çok dikkatli. Ben dökebilir miyim?
Dökebilirsin tabii sen.
İyi bence bu kadar.
Tamam. Şimdi karıştırmaya devam ediyorum.
Aa, artık benim elim de parlayacak.
<laughs>
Oo, kapatınca böyle bir kum gibi bir şey oldu.
Dokunmak istiyorum. Ay, Kartaneli'den daha çok şey vardı ya. Keşke onu alsaymışız.
Bunu beğenmedin mi?
Çok beğendim ama daha görmedik. Elimizdeki şekilde.
Evet, ben bunu buraya bırakıyorum.
Ay ben de olsaydım keşke baba.
Al dokun istediğin kadar şimdi.
Dur ya saçım.
Bakalım, göster arkadaşlara da.
<laughs> Evet arkadaşlar. Dur alayım da göstereyim size. Ay.
Tutuyorum.
Evet çok güzel dokunuşu şu an. Keşke siz de yanınızda olsaydınız.
Şimdi bu 32 derecenin altında farklı bir renkte, 32 derecenin üstünde daha farklı renkte olacakmış.
<laughs> Azıcık daha mı?
Bunun için bir kaloriferin üstüne koyabilirsiniz. Ya da işte buzdolabına koyabilirsiniz. Ona göre renk farklılıklarını gözlemleyebilirsiniz.
Baba azıcık daha şey şu nerede o küçük pembe gibi şey? Onu keşke azıcık daha dökseymişiz ya.
Bundan renk mi?
Hı hı.
Ama güzel oldu rengi, ben sana söyleyeyim.
Azıcık daha dökelim. Sonuna kadar dökelim.
Daha var ama istersen.
Hayır tamam o zaman hepsini dökme.
Tamam.
Hı, ben karıştırayım mı?
Olur.
Karıştıramıyorum ama. <laughs>
<laughs>
Karıştıramadım. Ay tekrar dokunmak istiyorum. Aa şimdi bitti mi baba?
Ne?
O bitti mi sonra oynayacağız değil mi?
Tabii şimdi oynayabilirsin bununla. Oo, rengi çok güzel. Bakın arkadaşlar. Harika. Görebiliyor musunuz kıvamını? Mükemmel bir kıvam. Feyza, ne diyordun sen? Mükko bir kıvam mı?
Mutlu bir kolay.
Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Harika.
Elime yapışıyor. Ay. Azıcık daha var bana ne?
<laughs> Bak burada da kalmış, dibini de sıyıralım.
Ay ay ay.
Buyurun.
Baba. Çok
Miko oldu, Miko.
mutlu oldu.
<laughs>
Dur ben bir bundan paraşüt çıkartayım. Dur, İnşallah paraşüt bunlar da olur. Evet ama eli yapışıyor. Ya olmuyor niye?
Onu biraz daha tecrübe ederek kıvamını ona göre ayarlayabiliriz ama olduğu gibi. Olacak gibi. Evet.
<laughs> Bak yapıştı baba.
Evet, evet.
Kokulu mu bu? Yok, kokusuz slime.
Yok, kokulu olan başka.
Kokulu ama çok kötü kokusu bence. Çünkü fazla slime'ların kokusu gibi.
Evet.
Baba ben bunu her gün oynamak istiyorum.
<laughs> Evet, gayet güzel oldu. Biz bu slime'ı çok sevdik arkadaşlar.
Evet.
Siz de beğendiyseniz
Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın.
hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.